Merhaba millet. Bugün Enes Kızıltepe Gaming'in artık açıldığını duyurmak istedim sizlere. Uykusuz Oyuncu RS benim hakkımda şeyleri paylaşacak. Başka yani sitemiz açıldı. Hakkında şeyinde bir şeyler yazarım. Ama adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Yani kısa bir süreliğine böyle kalacak. O yüzden fazla şey yapmayın. Şimdi fazla bir şey diyecek bir şeyimiz yok. Bu kadar sadece. Böyle kanalımız bu kadar. Küçücük bir kanal. Daha bir abonemiz var. O da Uykusuz Oyuncu RS. Beraber Uykusuz Oyuncu RS ile videolar çekeceğim. Ve bu sayede beraber abonelerimiz artmış olabilir. Neyse, bu kadardı. Kısa bir videoydu. Şimdi bu kadardı. Tekrar aynı şeyi söyledim. Kahretsin. Şimdi de bu kadar diyeceklerim. Görüşürüz.